Parantezine alma olayına bakalım. Mesela 4x artı 8'i alacağız ya da 5x eksi 15'i alacağız ya da xy artı 4x'i alalım. 8x artı 4xz'yi alalım. Şimdi bu ifadelerde nasıl ortak çarpan alır? Daha doğrusu niye ortak çarpana gerek duyulur? Arkadaşlar bir ifadede ortak çarpan sadeleştirme amacı gütmek için genelde yapılan bir şey. Yani biz çarpmaya ihtiyaç duyarız. Çünkü burada bakıldığında 4x artı 8 birazdan sadeleştirme örneklerine göreceksiniz. Bu artı sadeleştirmeye engel bir durumdur. Sadeleştirmeyi sağlayan şey ise çarpmadır. Birazdan göreceğimiz üzere. Şimdi burada çarpmaya çevirmek için adı üstünde bir ortaklık ararsın ve ortak çarpan parantezine dönüştürmüş olursun. Bir çarpma işlemine dönüşmüş olur. Şimdi arkadaşlar bakın. İki tane cümle var. 4x ve 8 cümlesi böyle toplamayla, bu eksi de olabilirdi. Ayrılmışlar, yani bir bağlaçla ayrılmışlar. İki tane ayrı cümle oluşmuş. Bana iki cümledeki ortak ögeyi söyleyebilir misiniz? Yani 4x ile 8'in içerisindeki ortaklık, ortak çarpan nedir? Bakıldığında arkadaşlar sonuçta 4x derken 4 ile x çarpım halindedir. 8 derken de bunun aslında içinde ne var? 4 çarpı 2 var. İkisinin içinde ortak çarpan ne olmuş oluyor arkadaşlar? 4 olmuş oluyor. O zaman sen bunları 4 parantezinde çarpan olarak alabilirsin. Yani ortaklığı çekiyorsun, buraya çarpan olarak yazıyorsun. Ben parantezin içine ne yazacağım? Arkadaşlar sonuç olarak eşittir dediğime göre buraya yazacağım ifadeyle buraya yazacağım ifadenin birbirine birebir eşit olması lazım. Şimdi sen içeri dağıttığında 4 ile çarptığında ilk olarak bunu bulman gerekiyor. Sonuçta 4x'i oluşturman gerekecek bir şekilde. 4'ü neyle çarparsanız 4x yapar arkadaşlar? X ile çarpmam lazım. Bakın gerçekten de 4 ile x'i çarptığımda buraya erişiyorum. Artı, sonuç olarak burada artı görmemi istiyor. Sonra 8'e ulaşmak isteyeceğim. 4 ile neyi çarparsanız 8'e ulaşırsınız? 2'yi çarparsanız 8'e ulaşmış oluyorsunuz. Tekrardan bakarsak 4 ile x çarpılırsa 4x artı 4 ile 2 çarpılırsa da ne yapacaktır? 8 yapacaktır. Yani 4x artı 8'i ben bu şekilde ortak çarpan parantezine alıyorum. İkinci olarak yine bakın bir bağlaç var. İki ayrı cümle var. Ortak olan öge nedir? 5 çarpı x sonuçta burada var. Yani içinde bir 5 var. 15'te de arkadaşlar 5 var mı? Evet var. 5'te neyin çarpımı? 3'ün çarpımı. O zaman ikisinde de ortak olarak ben neyi görmüş oluyorum? 5'i görmüş oluyorum. O zaman ben 5 ortak çarpan parantezine bu ifadeyi alabilirim. Şimdi bakın buraya öyle bir şey yazacağım ki 5 ile dağıttığımda, 5 ile çarptığımda 5x yapacak. 5 ile neyi çarparsam 5x yapar? Söylüyor işte bakın. 5 ile x'i çarparsan ne yapacaktır? 5x yapacaktır. O zaman burada senin neye ihtiyacın var? Bir x'e ihtiyacın var.
Bakın burada eksi var. O zaman burası eksi olacak. Şimdi 5 ile neyi çarparsanız 15 olur. Bakın 5 ile neyi çarparsam 15 yapıyormuş. 3'ü çarparsam. O zaman dağıttığında burada neye ihtiyaç duyuyorsun? 5 çarpı 3 olması gerektiği için 3'e ihtiyaç duyuyorsun. Yani bu ifadenin ortak çarpanı ayrılmış hali. Bakın çarpmayı görüyorsunuz. 5 çarpı x eksi 3 olacaktır. Burada da bakın yine bir bağlaç var. İki ayrı cümle var. Ortak olan şey dikkat edin nedir arkadaşlar? Burada x çarpı y var. Burada 4 çarpı x var. Yani ikisinde de ne ortak? X çarpanı ortak. O zaman sen ortak çarpan olarak x parantezine bu ifadeyi ne yapabilirsin? Alabilirsin. Şimdi ilk kısmı oluşturacaksın. Burada x'i dağıttığında x çarpı y'ye gitmen lazım. X'te neyi çarparsan x çarpı y olur. Adı üstünde zaten. X'e neyi çarpmam lazım? Y'yi çarpmam lazım. Ne var arada? Artı var. 4x'i elde etmek için x'i neyle çarpmak lazım? Bakın x'i neyle çarpacaksın zaten? 4 ile çarpacaksınız. Yani x çarpı y artı 4 oluyor. Dağıtırsan gerçekten x çarpı y xy artı x çarpı 4 ne olacaktır? 4x yapacaktır. Burada da bakın toplamı var. İki tane ayrı cümle var. Ortaklık bir defa ne de var? Dikkat edin bakın x'ler ortak. Şimdi sen x parantezini alabilirsin ama büyük ortaklık bulmaya bak. Daha büyük bir sadeleştirme için. Mesela 8'in içinde de arkadaşlar bakın dikkat edin ne var? 4 çarpı 2 var. Burada da 4 var. Yani 4 çarpanları da ortak. Sadece x'ler değil 4'ler de ortak olduğu için o zaman iki tarafta ortak olan şey ne oluyor? Hem x'ler ortak olmuş oluyor hem de 4'ler ortak olmuş oluyor. O zaman ben bunu 4x çarpan parantezinde ne yapabilirim? Alabilirim. Şimdi burası önemli. İçeri dağıttığında 4x'i çarptığında neyi elde etmen lazım? 8x'i elde edebiliyor olman lazım. 4x'i ben neyle çarparsam 8 elde ederim. Bakın 4 var, x var. Ekstrada neye ihtiyacım var benim? 2'ye ihtiyacım var. O zaman 2'yi buraya yazacağım. Bakın gerçekten çarptığınızda 8x oluyor. Artı 4x'i neyle çarptığımda 4xz yani 4 çarpı x çarpı z yapar. 4 var, x var zaten burada. Ekstradan benim neye ihtiyacım var arkadaşlar? Z'ye ihtiyacım var. Yani bunun ortak çarpan parantezine alınmış hali 4x çarpı parantez içerisinde ne olacaktır arkadaşlar?